Doğruluk. Biz ne kadar doğru isek Peygamberi o kadar seviyoruz. Emanet olmazsa olmaz şartlarından birisi. Emin olmak, güvenilir olmak. Bugün maalesef değerli kardeşlerim, eşler birbirimize güvenmiyoruz. Biz ebeveynler çocuklarımıza güvenmiyoruz. Çocuklarımız bize güvenmiyor. Komşularımız birbirimize güvenmiyoruz. Millet olarak hiçbirimiz birimize güvenmiyoruz. Halbuki emin olmak, güvenilir olmak Müslümanın en asli özelliklerinden birisi. Peygamberlerde olmazsa olmaz şartlardan birisi.
Kandil akşamları bir farklı psikolojiyle dua yapıyoruz. Daha güzel bir teslimiyetle, tam teslimiyetle dua yapıyoruz. O teslimiyetle birlikte dua edelim. Ya Rabbi, geçmişlerimize rahmet eyle. Geleceğimizi hayırlı eyle. Vatanımızı, milletimizi, devletimizi ve tüm mazlumları koru. Bizlere sağlıklı, hayırlı ömürler nasip et. Ve sonunda hayırlı, imanlı bir ölüm hepimize nasip et. Evlatlarımızı, neslimizi rızana uygun olarak bu topraklarda, bu ay yıldızlı bayrağın gölgesinde kıyamete kadar yaşat diye dua ediyoruz. İnşallah Rabbim dualarımızı kabul eder. Bu anlamlı programı sizlerden, Zeytinburnulu hemşehrilerimizden aldığımız yetki ve sizlerden topladığımız vergilerle oluşturduğumuz bütçe imkanlarını kullanarak yapıyoruz. Rabbim sizlere bol versin. Rabbim sizlere sıkıntı yaşatmasın. Hep böyle güzel olalım inşallah, iyi olalım. Geleceğimiz bugünden daha güzel olsun diye temenni ediyorum.
ربنا إن كان وعد ربنا لمفعولا. ويقولون سبحان ربنا إن كان وعد ربنا لمفعولا. قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن.
أيا ما تدعوا فله الأسماء. قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن. وقل الحمد لله الذي
La şerike leke lebbeyk. Nimete şerike lek. Mevlam seni.